Peki Türkler dünyaya nasıl bir bakış açısıyla yaklaşıyorlardı? Doğa kültleri üzerinden yaklaşıyorlardı. Doğadaki her şeyin bir anlamı vardı. Her şeyin bir sistematiği vardı. Keza ilk Türklerden itibaren zaten dünya onlar için her zaman yuvarlaktı. Her zaman güneş ve ayın döngüleri izlenerek bir takvim oluşturmaya çalışmışlardı. on iki hayvanlı Türk takvimi bunlardan bir tanesiydi. Ve haliyle olabilecek ekstrem olayları da, göksel olayları da bir mitolojik tanrıya atıflama ihtiyacı hissediyorlardı. Bu nokta itibariyle Türk mitolojisinin içerisinde ağırlıklı olarak doğa kültleri derken su kültünü, ateş kültünü, bununla beraber dağ kültünü ki büyük Tian Shan dağlarına biz Tanrı Dağları adını veriyoruz. E diğer taraftan ağaç kültü, hayat ağacı, ötüken dediğimiz yer kültü, toprak ana olarak karşımıza çıkıyor. Hayvanlara verdiğimiz kültler var. E, kurt ana, kurt ata ki Asena olarak da karşımıza çıkmakta. Bürküt, semük bürkütler, kartal analar, büyük kuşlar karşımıza çıkmakta. Keza aynı şekilde geyikler, bununla beraber elbette daha soyut kavram olarak karşımıza çıkan Umay Ana, bütün aslında hamile kadınların, yavru çocukların ve hayvanların, kadınların koruyucusu olan dişil bir panteon ve diğer taraftan Tengri olarak ifade ettiğimiz göksel bir unsur. Bu nokta itibariyle aslında baktığımızda biz şunu çok net bir şekilde görüyoruz. Evet, salgın bir hastalık geldiğinde ve çocuk ölümleri arttığında bunu Umay Ana'nın bir cezalandırması olarak kabul ediyorlar. E, belli ki doğaya iyi hizmet etmedikleri için bir şekilde cezalandırıldıklarını iddia ediyorlar.